Sevgili yoldaşım, belki de hayatının o dönüm noktasındasın. Kırkların sessizce arkada kalmış, ellilerin hafif esintisi yüzünü okşuyor. İçinde adını koyamadığın bir sızı var. Ne tam bir acı ne de açıkça dile getirilebilecek bir boşluk. Ama orada, derinlerde bir şey seni sürekli dürtüyor. Jung der ki, içimizde çözülmemiş olan her şey kader olarak karşımıza çıkar. Sanki kalbinin ritmi etrafındaki dünyanın temposuna uymuyor. Her şey yolunda gibi görünse de hayatın tadı kaçmış gibi. En yakınına bile yabancı hissediyorsun kendini. Camın arkasından bakar gibi, dışarıda bir hayat var ama sen onun içinde değilmişsin gibi. Evliliğin, kalbini tam olarak koyamadığın bir liman olabilir. Belki de hiç bulamadın o gerçek bağı. Kalabalıkların ortasında yalnız kalmak çok insana tanıdık gelir. Jung'un ifadesiyle yalnızlık etrafında insan olmaması değil, seni anlayabilecek birinin olmayışıdır. Annelikse beklediğin huzuru getirmedi belki. Ya da hiç sahip olamadığın şefkati o kadar aradın ki, şimdi bu eksiklik ruhunun her köşesine sinmiş durumda. Bunların hepsi içindeki derin çağrının bir parçası. Hayatının ilk yarısını dış dünyaya ayırmış olabilirsin. Başarıya, düzene, toplumsal rollere. Ama Jung'a göre insanın yaşamı iki büyük bölümden oluşur. İlki dünyaya uyum sağlama çabası, ikincisi ise içsel bütünlüğe ulaşma sürecidir. Şimdi sıra içeride. Şimdi o görünmeyen tarafına dönme vakti. Çünkü kişilik hazır gelen bir şey değil. O, zamanla, çabayla, bazen de acıyla inşa edilir. Kendini çevrene yabancı hissetmen, belki de kendi içine bakmadığın sürenin bir yankısıdır. Gerçek çatışmalar dış dünyada değil, içimizde yaşanır. Öfke, kırgınlık, hayal kırıklığı, bunlar çoğu zaman kendimizden sakladıklarımızın dışa vurumudur. Jung bu durumu gölge kavramıyla açıklar. Kendimize ait olan ama bilincimiz tarafından reddedilen tüm yönler gölgemizde yaşar ve biz farkında olmadan başkalarına yansıtılır. Kendi gölgemizi görmek zor gelir, bu yüzden onu başkalarına yansıtırız. Ama kendi gölgenle yüzleşmeye başladığında insanları daha iyi anlamaya, belki ilk kez gerçekten sevmeye başlarsın. Bu yabancılaşma hissi belki de içindeki yabancı ile tanışman için bir çağrıdır.
O tanımadığın tarafın rüyalarınla konuşur seninle. Jung der ki, rüyalar bilinçaltının öznel yorumları değil, kolektif bilinç dışından gelen mesajlardır. Bazen seni korkutur, bazen içini acıtır. Ama onunla temas kurmadıkça gerçek dönüşüm başlamaz. Evlilikteki boşluk, ilişkilerdeki doyumsuzluk, bunlar içsel çatışmaların dışarıya yansımasıdır. Belki de kendi içindeki eril ve dişil yanları dengeleyemediğin için bu eksikliği başkalarında tamamlamaya çalışıyorsun. Jung'un animus ve anima kavramları burada devreye girer. Kadının içinde saklı eril enerji, animus, erkeğin içindeki dişil enerji, anima ile dengelenmediğinde ilişkilerde tamamlanma değil, yansıma yaşanır. Ama başkasında aradığın şey kendi içinde çözülmedikçe tam olmayacak. Annelik, kadınlar için ayrı bir alan. Toplumun dayattığı kalıplarla senin içinden gelen hisler çakışıyor olabilir. Kimi zaman fark etmeden çocuklarımıza kendi gölgemizi yükleriz. Fazla koruruz, fazla beklentiye sokarız ve sonra onların hayalleriyle değil, bizim eksiklerimizle yaşamalarını bekleriz. Jung bu durumu bireyleşmenin engellenmesi olarak tanımlar. Birey olmak, annenin psikolojik alanından ayrılmakla mümkündür. Bu yüzden anneden hem gerçek anlamda hem sembolik olarak ayrılmak gerekir. O ayrılık olmadan birey olunmaz. Hayattan keyif alamama, anlamsızlık hissi, bunlar hafife alınacak duygular değil. Direnç gösterdiğin her şey, sana bakman gereken yeri gösteriyor olabilir. İçindeki yetersizlik hissiyle savaşma. Onunla otur, onu dinle. Jung'un dediği gibi, altın, içine girdiğimiz karanlık mağarada saklıdır. Belki de sana eksik değil, tamamlanmaya açık yanını anlatıyordur. Bu yol kolay bir yol değil. Ama en dibe indiğinde, orada seni başka bir sen bekliyor. Sessiz ama güçlü. Parlak değil ama derin. Jung'a göre gerçek dönüşüm, bireyin en derin karanlıkla yüzleştiği o anda başlar. Orası aynı zamanda en büyük potansiyelin de yattığı yerdir. Bu yolculukta en güvenilir rehberin, rüyaların olacak. Onlar boşuna gelmez. Günlük hayatın detaylarını değil, senin derin yapını anlatır. Eğer onları anlamazsan, onlar seni yönetir. Jung şöyle uyarır. Bilinç dışı ile yüzleşmeyen kişi, onu kader olarak yaşar. Ama dinlersen, içindeki potansiyele ulaşmana yardım eder. Ve evet, şu an yaşadığın karmaşa bir arıza değil. Ruhunun sesi. Belki de bu zorluklar seni kendi iç macerana çağırıyor. Bu yol sınırlarını gösterecek. Gerçek sınırlarını. Yapay değil, sana ait olanları.
Bazen yüzleşmen gereken şey, seni en çok rahatsız eden şeydir. Korktuğun yönün ama o tarafında senin. Onu dışlamazsan iç bütünlüğün başlar. Jung der ki, bütünlük sadece iyi olanla değil, gölgeyle de dost olduğunda mümkündür. Bu süreç dönüşüm süreci. Belki de eski yolları bırakma zamanı gelmiştir. Sana hizmet etmeyen, senin olmayan her şeyi geride bırak. Çünkü seni sana taşıyacak tek yol kendi yolundur. İçindeki sesi dinle. Bazen akıl sana oyun oynar. Ama sezgilerin, düşlerin ve kalbinin bilgeliği başka bir şeydir. Onlar seni oraya götürür, kendi merkezine. Jung'un merkez kavramı olan self, tüm parçaların birleştiği en derin benliktir. Unutma, doğanın bir ritmi var. Bilinç onun dışına çıktığında düzensizlik başlar. Belki şu anki dağınıklık seni yeniden merkeze çağırıyor. İçindeki fırtına ne kadar şiddetli olursa olsun, içinde hep ulaşabileceğin bir sakinlik var. Oraya dön. Bu yol kolay değil ama değerli. Seni olduğun gibi ama daha derin, daha net bir sene götürecek. İçindeki karanlıktan korkma. Çünkü orada da yaşam var. Orada da anlam var. Jung'un dediği gibi, karanlık ışığın annesidir. Ve bu yolculukta yalnız değilsin. Senin gibi düşünen, hisseden, arayan başka yürekler de var. İçindeki ses seni çağırıyor. Cevap vermek sana kalmış. Eğer bu satırlar sana bir yerden dokunduysa, yalnız olmadığını hissettirdiyse, bu yolculukta bir adım da sen at, Aklını Koru kanalına abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Çünkü bazen en karanlık anlarda bir söz, bir cümle, bir paylaşım bile ışık olabilir bir başkası için.